Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Önemli bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Verdiğim söz işte bu videoydu. Önemli bir video arkadaşlar. Bir sandık ve denizin içinde gizletilmiş, saklatılmış, zamanı gelince ortaya çıkacak ve bu sandığın bir kadın ve bir erkekle alakası vardır. İçerisinde yedi kutsal emanet vardır. Bu yedi kutsal emanet çok önemlidir. Yerlere ve göklere bazı e, sırları içerisinden barındıran bazı bilgiler vardır arkadaşlar. Bu zamanı gelince ortaya çıkacak ve kıymetli olacak arkadaşlar. Bunlar önemli meselelerdir ve bir balıkla alakası vardır. Balık iri bir balık ve gözleri de büyük bir balıktır. Yani şu anda sizin bildiğiniz bir balıklardan değil. Önemli bir balığın e, kesinlikle korunması altındadır arkadaşlar. yedi. yedi önemli bilgi, önemli emanet, kutsal emanetle ilgilidir. Tabi bu özellikle bu bilgi de vermek istiyorum. Bu sandığın arkadaşlar e, dört peygamber, dört kitap ve üç melek ve üç yıldızla ilgilidir ve bir kadın bir erkekle ilgilidir. Bu çok önemli bir bilgidir. Bu kadim bir bilgidir. Size bunu anlatmak istiyorum. E, denizde muhafaza edilmiştir. Binlerce yıldır muhafaza edilmiştir. Zamanı gelecek, bu kişilerin elinde olacak ve bu içindeki önemli bilgiler, önemli kutsal bilgiler e, ortaya çıkacaktır. Bu sandık dediğiniz, bilmiyorum siz hangi sandıktan bahsediyorsunuz. Ahit sandığı diyorsunuz ya. Ahit sandığı değil, en azından ahit sandığı olmadığını söylemek istiyorum. Bu daha değişik bir sandıktır. İçinde kutsal e, emanetler yedi tane vardır. Bu yedi tane önemlidir. yedi tanenin özellikle kendi içerisinde bir şifresi vardır. Bunu iyi, iyi bilmek lazım. Arkadaşlar şimdi biz bu konuları konuşuyoruz, anlatıyoruz ve denizlere dikkat etmemiz gerektiğini, nehirlere demiştik. E, denizlerde görüyorsunuz ki balıklar artık yaşayacak durumda değiller. Balıklar kendini sahile vuruyor. Bunlar önemli sırlardır. Nehirler, nehirlerdeki büyük meseleler ve sıkıntılar. Bunları iyi anlamamız lazım. Ve bu kutsal emanetler ortaya çıkınca e, muhteşem meseleler, muhteşem hadiseler e, vuku bulacak ve o gün insanlar şok geçirecekler. Nasıl ki e, binlerce yıl önce yaşayan bir insana Bir zaman yolculuğu yapıp da geçmişe gitseydik ve elimizdeki akıllı telefonları gösterseydik, nasıl ki bu kişiler şok geçirecektiler, işte öyle bir şok geçirecek günümüz insanları bu teknoloji karşısında şaşıracaklar. Onun için Allah'ın hikmeti bitmez. Allah'tan başka kimseden korkmayın ve korku frekansından çıkın. Sizi ateşe de atsalar, sizi öldürseler de, size zarar verseler de Allah'tan başka hiç kimseden korkmamanız gerektiğini öğrenmemiz gerekiyor. Hepimizin öğrenmesi gerekiyor. Bu bir tekamüldür. Ruhun kendi tekamülüdür. Arkadaşlar, Allah'ın yanında öyle kudretli silahlar vardır ki inan ki şu anda dünyanın en güçlü devletleri bile yanında bir saniye bile dayanamazlar. Onun için gerçek güç sahibi olan, mülkün sahibi olan, göklerin ve yerin sahibi olan Allah bize bazı yasalar vermiştir. Bu yasalar binlerce yıldır insanları yönetir, insanları düzenler. E tabii ki insanlar bunun için e, saçma sapan, saçma sapan şeytani bilgileri de aldılar. Şeytani bilgileri aldılar ve şeytani bilgilerle beslendiler. İnsanlar aslında kendi yaratımına saygısızlık yapmıştır. Allah bizi yarattı ve biz Allah'ın nankör olduk. Allah'ın nankör olmamızın sebebi şudur. Dünyadaki manipülasyon. Manipülasyon şeytanın işidir. Şeytanın en önemli işi vesvese ve manipülasyon, yanlış yönlendirme meselesidir. Doğruyu yanlış gösterme, yanlışı doğru gösterme politikasıdır. Bugün insanlar, bunu inanıyorum, Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki ayetleri gerçek anlamıyla okumuş değillerdir. Eğer ki insanlar Kur'an-ı Kerim'in içindeki ana konuyu ve konuları bilseydiler, bence bugün dünyada hiçbir savaş olmayacaktı. Hiç kimse ölmeyecekti. Fakir zengin ayrımı bu kadar büyük olmayacaktı. Cinsiyet sıkıntıları, kadın ölümleri olmayacaktı. Hani kesinlikle Kur'an-ı Kerim'in e, kendi hükmünü eğer ki bugünkü insanlar yaşamış olsaydı hiçbir problem çıkmıyordu. Ben bunun için şöyle diyorum. Bunun için de hangi dini grup olursa olsun herkes kendine göre bir e, İslam alimini e, örnek alabiliyor. Evet, alabilir ama kendisiyle çelişen birçok durum ortaya çıkmış oluyor. Aslında Allah bize düşünün diyor. Bazı ayetler muhkemdir, bazı ayetler müteşabihtir. Şimdi bu konuda bizim anlayacağımız bu açık ayetler üzerinde düşünmemiz gerekiyor. Açık ayetlerde diyor ki ihtiyaçtan fazlasını verin. Al sana açık ayet. Nahl suresi yetmiş birinci ayette de Allah açık açık diyor. Eşit olun diyor.
Ekonomide. E şimdi Maun suresinde diyor ki namaz kılarlar ama gösteriş için ibadet ederler. Nalet olsun. Onlar fakiri doyurmazlar. Nalet olsun namazlarına. Şimdi bu ayetlere bu şekilde totalde baktığın zaman İnsan suresi yüz, işte insan cimridir. İşte Nisa suresi otuz yedinci ayetin mealini de değiştirdiler. Orada kafirin yazıyor. Cimriler kafirdir. Ama nedense o kafiri yumuşatmış insanlar ve zalim veya nankör. Siz bunu okuduğunuz vakit anlayacaksınız. Birçok meselede nasıl bir manipülasyon olduğunu göreceksiniz ve aslında ben size şunu e, anlatmaya çalışıyorum. Kur'an-ı Kerim'i siz okuyun, siz anlayın. Size yapılan yemeğin içinde zehir mi var? Size yapılan yemeğin içinde kıl mı var? Sizin yaptı, size yapılan yemeğin içinde belki sevmediğiniz baharatlar vardır. Belki de size zarar verecek baharatlar vardır. Onun için arkadaşlar kendiniz yapın, kendiniz yiyin. Beni de dinlemeyin yani. Kendiniz okuyun ve kendiniz idrak edin. İdrak kapılarını açın. Aklınızdaki soru işaretleri bu şekilde giderebilirsiniz. Oysa A, B, C, D, E, F neyse bu kadar hocanın yanına giderseniz inan ki hepsi kendine göre bir görüş beyan edecekler. Çünkü herkes kendi aldığı ilmi e, beyninin, zihninin alabileceği kapasiteye göre alıyor. Kapasiteye göre alırsın. Bugün dünyadaki teknoloji konularında Japonlar veya Avrupalılar ya Amerikalılar, Çinliler, Ruslar e, teknoloji konusunda şu anda zirvedeki ülkeler. Ama her seferinde kendilerini geliştiriyorlar. Eğer ki bunlar yerlerinde sayarlarsa, teknoloji konusunda yerlerinde sayarlarsa diğer ülke beş sene sonra diğerlerini geçer. Onun için hepsi son sürat teknoloji daha fazla yükseltme peşindeler. Onun için arkadaşlar günümüz iki bin yirmi üç yılı biraz da bu şekilde değerlendirmemiz gerekecek. Çünkü teknoloji zamanındayız. Teknoloji zamanında şu anda biz aslında ebabilleri de daha iyi anlayabiliyoruz. Aslında biz nükleer savaşları, helakları, her şeyi iyi anlayabiliyoruz. Teknoloji elimizde. Biz diğer insanlara göre daha avantajlı durumdayız aslında anlarsak. İşte bu sandığın içerisindeki teknoloji işte bu ülkelerin elindeki bulunan teknolojilerden daha kıymetlidir, daha önemlidir, daha muazzamdır, daha mübarektir. Bunu söylüyorum yani. İşte bunu kullanabilmesi için bir kadın ve bir erkeğe ihtiyaç duyuluyor. O kadın ve o erkeğin hazırlıkları bittikten sonra bu bir şekilde kendilerine verilecek ve önemli bir hüküm sürülecek dünyada. Bu hüküm de Allah'ın takdiriyle olacak tabii ki. E şöyle bir meseledir. Bunu nasıl alırsanız alın.
Bunun içinde birçok şifre vardı. Artık nasıl alıyorsanız alın, orasını bilmiyorum. Bana bu kadar söylemem gerekiyor. Bu kadar söylüyorum. İnsanlar anlayacaklar. Balıklar zıplayacak diyoruz. Balıklar zıplıyor ve sahile vuruyorlar. İnsanlar da zıplayacak dedik. İnsanlar da zıpladı. Bu meseleler önemlidir. İnsanlar anlayacak. Ya anlayacaklar, yine de anlayacaklar. Çünkü ya anlayacaklar, yine de anlayacaklar. Sebebi şudur. Anlamayanlar dünyada, anlamayanlar öldüklerinde yine anlayacaklar. Ya şimdi anlayacaksınız ya öldükten sonra anlayacaksınız. Sebebi yok. Sebebi başka bir sebebi yoktur. Allah bir şeye ol demişse olacak. Allah nurunu tamamlayacaktır. İnsanlar ne yaparlarsa yapsınlar, Allah her şeyi kuşatmıştır. Bütün gücü, bütün evreni kuşatmıştır. Hiçbir şeyi boşuna yaratmamıştır. Başımızdaki biti bile boşuna yaratmamıştır. Sivrisineği de boşuna yaratmamıştır. Oysa insanlar çok kibirlidir. Her şeyi ötekileştirmiştir. Domuzu, mesela domuzu, mesela eşeği, mesela e, biti, mesela mikropları, her şeyi ötekileştiren bir insanlık en sonunda kendi kardeşini de, kendi ırkından olan insanları da aynı türde işte insanlar birbirlerini öldürüyorlar. Aynı ırktan, aynı milletten olan insanlar birbirini öldürüyorlar. Sebebi nedir? Bir menfaat için ya da şeytanın vesvesesinden dolayı birbirlerini öldürüyorlar. Habil ve Kabil meselesinde ile başlayan bu düşmanlık aslında bugün halen devam etmektedir. Evet arkadaşlar, biz biz olmamız lazım. Bizim biz olmamız lazım. Bizim tek olmamız gerekiyor. Yani ruhen bir teklik ve yardımlaşan, birbirleriyle destekleşen, kıymet veren, kıymet gören bir toplum olmalıyız. Ayrışmadan, hatalarımızı bilerek, birbirimizin hatasını aramayarak, Hucurat Suresi on ikinci ayeti idrak ederek birbirinizin hatasını aramayın. Komşunuzu açken tok yatan bizden değildir. Yani bizden değildir ne demektir? Yani insan değildir ya. İnsan değildir. Hadi Müslümanlığı boş ver. İnsan değildir. İnsan açsa bir evde, diğer evin insanı zenginse bu eve bakma mecburiyeti vardır. Müslümanlık budur. Müslümanlık sadece sakal uzatmak, cübbe giymek, işte camiye gitmek değildir. Bunlar sadece görünürde olan şeylerdir. Müslümanlığın ana konusunda ekonomi vardır. Fakirlik, fakirlere destek vardır. Salat vardır. Allah ve melekler Allah'ın Resulüne salat ettiler.
Peygambere salat ettiler, yardım ettiler. Ayet vardır. Salat yardımlaşmaktır ve şefaat de oradan gelmedir. Yardım. Allah dilerse yardım eder. Melekleriyle de yardım eder. Kendisi de isterse melekleri de devreye koymadan yardım eder. Onun için arkadaşlar e, Bakara suresi otuz birinci ayette zaten Allah şöyle diyordu. İşte melekleri devreye koymadan Adem'e bazı kelimeleri öğretmişti. İşte bu kelimeler bir sırdı yani. Onun için arkadaşlar kıymet vermek lazım. Allah bazen melekleri de aracı kılmaz. Ee, istediği bilgileri istediği insana veya kadına veya erkeğe verir. Onun için hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum arkadaşlar. Kanala üye olmanızı diliyorum. Katıla üye olmanızı diliyorum ve e, süper teşekkürde de destek olanlar vardır canlı yayınlarda. Hepinize saygılar ve sevgiler. Allah sizi her zaman e, güçlendirsin. Ailenizi, çocuklarınızı, bekarlar varsa hayırlı eş. Hepinize duacıyız arkadaşlar. Duamız sizinle. Bu kanalı öne çıkmasını, benim biraz daha rahat çalışma e, ortamı sağlama, e, sağlamanız sizin de aslında kıymetli ruhlar olduğunuzun tam bir kanıtıdır. Destek oldunuz, köstek olmadınız. Elinizden geldi. E, ya şimdi böyle bir mesele vardır ki arkadaşlar. Bu işler öyle kolay işler değildir. Ama sizin bu destekleriniz gerçekten bana biraz daha e, çalışma morali veriyor. Çünkü ev içerisindeki bazı e, karanlık noktalar olsa da dünyada, bizim hayatımızda karanlık nokta derken yani üzücü ya da sıkıntılı diyelim. O şekilde siz ona bir aydın, yani bir fener tutuyorsunuz, bir mum, bir e, trafo görevi görüyorsunuz ki benim görevimi daha iyi yapabilmem için bu saygı duyulacak bir hamledir. Saygı duyulacak bir hamledir ve melekler sizinle olsun. Allah sizi korusun kardeşlerim. Allah sizinle olursa melekler de sizi korur. Bunu unutmayın. Allah'tan başka kimseden korkmayın. Saygılar ve beğenileri atın arkadaşlar. Beğeniler önemlidir etkileşim için. En azından bu videoda bir üç yüz tane bir beğeni istiyorum arkadaşlar. üç yüz dört yüz arasında istiyorum. Hadi bakalım, inşallah başarırız. Ve bu videoyu paylaşın arkadaşlar. Elinizden geldiği her yerde paylaşabilirsiniz. Saygılar ve sevgiler arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.